Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle Blox Fruit oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır Blox Fruit oynamıyordum. Hemen bir bakalım. Evet, ilk Blox Fruit, yani ilk videom yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört çekmişim Blox Fruit ile alakalı. Tabletten çekmişim. Soul Guitar Showcase'ini göstermişim. Yani bayağı şey ya, eski video, editsiz falan. Bugün sizlerle ne yapıyoruz ben de bilmiyorum.
Şu lafı söyle.
Yani Blox Fruit'e hemen başladım yani dünden beri oynuyorum. İki gündür oynuyorum. Elektrik klavye aldım. Amacım şeyi almak. Ee, neydi lan onun ismi? Guduman'ı almak. Guduman'ı alınca Sanguine Art'ı almak.
Allah Allah.
Ondan sonra yeni şeyler gelmiş. Çok fazla bilmiyorum. Ondan sonra ne yapacağız ben de bilmiyorum. İlk önce bir fruit'imizi açalım. Dün şey çıkardım. Hollow Essence çıkardım ya. Şuraya koydum. Bak şuraya koydum. Şeyim var mı benim? Varmış. Kaç tane daha kaldı? yüz kırk bir tane daha var. Hemen bunu harcayalım. Şöyle son mu? Evet, son. on minute iki x X P çıkıyor. Hemen ben kasayım gelim ya. Kasayım gelim hemen. Arkadaşlar Summer Event çıkmış. Şimdi gidip onu kasacağım. Summer Event'i bilmeyenler varsa şuradaki e, parayla random e, şey açabiliyorsunuz. Z O S'e gidip random meyve açabiliyorsunuz ama beş yüz token karşılığında. Zaten bak üstünde elektriklenmiş şey e, N P C varsa elektrifit yazıyor. Onları kesin.
Şu lafı söyle.
Size otuz tane Summer Event veriyor zaten. Kasması kolay. Bir Lightning Event'te beş yüz altı yüz tane kasıyorum ben. Rahat. Mesela şu, şurada, şurası da elektriklenmiş. Hemen gidip onu da kesiyorum. Bak burası da elektriklenmiş. Evet arkadaşlar, bin yedi yüzden iki bin altı yüze kadar kastım. Yani ee, kaç kasmışım? dokuz yüz bin falan kasmışım. Hemen bunu harcamaya mı gideyim? Şu kemikleri de harcayayım bir tane. Abi inanıyorum bak. İnanmazsan hiçbir şey gelmez. İnanırsan gelir. O şey e, ilham gelsin. Ama elektrik. Yo, elektrik gitmiş. Bak ilham arıyorum. Geldi. Açıyorum. Ben de Acun'a bağladım. <laughs> O money verdi. Olsun yine iyi. Hep money veriyor. Dün Hollow Essence çıkardım ya. Hollow Essence de çıkarırsan olur dedim. Vallahi Hollow Essence çıkardım. Deneyim bence. Şu Venom Bow nasıl alınıyor ben hiç hatırlamıyorum ya. Önceden oynamışım. Almışım. Bir de arkadaşlar şunu Oni token ne işe yarıyor? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir de şu Wooden Plank. Aa, build etmek için. Gemiyi mi build ediyor bu? Eğer öyleyse güzelmiş. Dün bu tokenlerle sound ve şey çıkardım. E, Bulla çıkardım. Budayla da şey peyni ta- takas ettim. T-Rex aldım. Aa, çıkarttığım sonunda burada. Eğer fail mi win mi trade? Aa, flame. Dursun ya.
Ah be. Yanlışlıkla iyi deme. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey konuşayım sizle. Ben son demek istiyorum ama budayla da e, şey bu kılıçları kasmak istiyorum. Yani P V P'de güzel oynamak için. Şimdilik burada da kalacağım ben. Yani yani biraz sıkıcı, biraz kasma olacak ama ben video dışınlarında çok iyi kasarım. Bunların da çok iyisini shortlarda gösteririm. Şu an çalışmalara başladım. Bu da bu da kes. Hadi oğlum. Hadi ver lan. Onuna. Ya hayır ya. Oğlum o kadar mitik geçtin Allah'ım ya. O kadar mitik geçtim. Magma mı verdin vere vere ya. Şunlarda bir takas yapalım. Yıllardır ne takıyorum? Ha, Dog King'i takıyorum ben aynen. Observation hakem de V iki değil anasını ya. Bunların bir trade'i bitsin de. Lan lan ha gel gel. Ben şu şeyi koyayım. Ya T-Rex'e hiçbir şeyle şey yapmıyorum ya. Yazıklar olsun. Türk agalarım da varmış. Bunlar Türk diyorum da her serverda Türk var ya. Vallahi. Gidekken şuraları da açak. Çalış çıkar. Aynen kardeşim. Elite Hunter var mı? Lan ben buraya niye geldim? Raid yapacaktım, dur. Gitmişken de bir raid yapalım. Dolu dolu bir video olsun yani. Şu an video süresi yirmi bir dakika ama on dakikasını zaten şeyde harcadık. Bu ne lan? Ya biz üsttekini çıkacağız. Tak. Adventure var. Dog'u şey yapayım mı? Dog'u zorlayayım mı? Raid'im ben ya. Öf öf. Normal yapacağız. En şeyi neydi? Bu da bu da mı yapalım lan? Bu da mı gelecekti başımıza? Lan yüz değil ya, şey meyve vereceğim ben sana. Öyle salak meyve veririm. Roket hiçbir yaramaz. Ya iki saattir şunda bir şey yapmadık. Al kanka göster. Al, al roket. O da mı meyve? Irkçılık yapma. Al şunu. Paramız falan gitmesin çünkü şey ee, ne alacaktım lan? <laughs> Dragon Talon, Dragon şey Dragon Talon falan alacağım. İnşallah bu da raidini e, güzellikle bitiririz. Ve sona da evet yedi dakika kala son adaya gidiyorum. Abi şaka gibi, vallahi şaka gibi. Keşke silahı şey yapsaydım. Şöyle pençeyi aldım. Abi yenemeyeceğiz gibi. Çok zor ya. Abi. Evet ya çok zor abi. Tek yapmak çok zor. Yani kadar da zor şey olmaz yani. iki üç kişi olacak ki yapacaksın. Yani tek yapmak aşırı zor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Derken de şunu açalım. Allah belanı versin.